Güvenme böylelerine. Arkanı döndüğünde satar iki dakikada seni herkese. Sırrını, sırrını verme böyle puşt olanlara. Arkandan ne işler çevirir, ne işler çevirir söyleyeyim sana. Gün gelir bir kuruşa satar iki dakikada, iki dakikada seni, inan bana. Fırsat verme, fırsat verme böyle puşlara. Arkandan iş çevirir o anda. Kapını açık bırakma. Hırsızlığı ilk önce yapar, söyleyeyim sana. Yakalasan da çalarken hırsızım demez sana. Suçu, suçu üzerine atar o anda. İftira atıyor der sana. Benden söylemesi. Güvenme böyle, güvenme böyle puşlara. İnsan satar bunlar, başını belaya sokar, unutma.